Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım paketimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir paket. Ekrana sığmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu daha iyi çekmek için böyle açtık. Şimdi paketini iyice detaylı gösteriyorum. Evet. Anahtarlık paketi, ben bundan sonra öyle yaptım yaptım. O yüzden bu anahtarlığı yırtıldı. Bunun içinden anahtarlık çıkıyor. Anahtarlık paketi. Şanslıysan iki anahtarlık, ekstra ödüller, sürpriz figür parçaları. Bekleyin arkadaşlar ama şunu da göstereyim. Sürpriz figür parçalarından bahsettiği şu arkadaşlar. Biz iki kere açtık. Şöyle Freddy kafası çıktı. Şu an iyi göstermiyor olabilir kamera. Bir tane Freddy bacağı çıktı. Bunları böyle yapa yapa tamamlıyoruz. Bir bak. Şöyle koyduk figürlerimizi. Burada dursun. Çıkanı ile birleştireceğiz. Şimdi ben açmaya başlıyorum makasla. Arkadaşlar. Ters açtık ama olsun. Paketimizin içinden ne çıkacak? Bakalım. İlk önce anahtarlığımız çıktı arkadaşlar. Böyle fare anahtarlığı arkadaşlar. Tam iyi gözükmüyor olabilir. Karanlık. Akşam çekiyoruz bu videoyu. Böyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bir fare anahtarlığı. Şimdi diğer içindekilerini açalım. Şöyle içindekini açalım arkadaşlar. Kamera yamuk duruyor. Evet arkadaşlar, figürlerimizin yeni parçası çıktı şöyle. Bunun ışığı yanıyor mu? Bozuk gibi ama yanıyor. Ha, bak yanıyor arkadaşlar, bakın. Hah, yanıyor biraz. Şimdi biz bunu birleştirelim. Bacağını taktım arkadaşlar. Bacağını böyle taktım. Şimdi kafasını takacağım. Kopmazsa iyidir. Taktım. Arkadaşlar figürümüz yavaş yavaş tamamlanıyor. Bir bacağı iki kolu kaldı. Muhtemelen bir dahaki videolarımızda da onun parçaları tamamlarız. Şimdi içinde bir arkada ekstra ödülü, bir de içinde iki paketimiz var. Şöyle. Bir tanesinde dondurma paketi, bir tanesinde yemek paketi. Hemen hız kaybetmeden dondurma paketiyle başlıyorum yırtmadan. Bu yapışmış arkadaşlar.
Yani arkadaşlar özür dileriz, ablam kamerayı tutamadı, düşürdü. Benim suçum değil, onun suçu. Videoyu bok etti. Açıyorum arkadaşlar şöyle. Şöyle bir tane dondurma çıktı. Kamera nerede gösteriyor? Dondurma. Küçük. Hemen şöyle kenarına koyalım. Şimdi iki tane daha var. İlk şöyle bir tane dondurma çıktı. Kap. Ve bir tane daha arkadaşlar şöyle külah dondurma çıktı. Şimdi yemek paketimizi açalım. Bu çok güzel. Bunu açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir nerede çiğ köfte çıktı. Başka içindeki şöyle çıkartayım arkadaşlar. Şöyle atayım içine. Ha, yapışmış mı? <laughs> Şöyle bir pizza çıktı. Bir de arkadaşlar arkada ses geliyorsa kapı çarpıyor. Böyle bir tane tatlı hamburger çıktı. Şöyle yapayım. Ondan sonra böyle bir konservemiz çıktı. Böyle bir tane de tavuk şeyimiz çıktı. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Son olarak bir de paketimizin arkasında fotoğrafımız var. Şu açma yerindeki fotoğrafı açıyorum. Burada rastgele fotoğraflar çıkabiliyor. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Açıyorum yırtmadan. Ah, yapışmış arkadaşlar. Yazık oldu Ronaldo fotoğrafına. Evet arkadaşlar, şanslıysan iki fotoğraf, şanslı değilsen hiç fotoğraf çıkmaz yazıyor. Bize bir tane fotoğraf çıktı. İki tane de o da Ronaldo fotoğrafı. Nerede kamera? Evet arkadaşlar, şöyle kutudan çıkanlarımız bunlar da paketimiz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada az oradaki kamera düşmesinden de özür dileriz. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız zaten gelecek. Çünkü bu figürü tamamlayana kadar gelecek. Sizi de çok seviyoruz. Yeni paketlerle görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlarımla bir video çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Bay bay.